Evet arkadaşlar, bundan sonra yeni bir içeriğe başlıyoruz. İçerik nedir arkadaşlar? Yayıncı arkadaşlarımızın yapmış olduğu Clash'ları size izleteceğim. Bugün konum arkadaşlar eski S3 takımından ayrılmış olan Sasuke. Sasuke ayrıldıktan sonra bence daha da güzel kendine geldi. Ve de kendini daha güzel oyuna motive olmaya falan başladı derken abi son fight'ı izlerim arkadaşlar. Abi harbiden aşık oldum adam oyununa ya. Vallahi adam bu oyun için uğraşıyor. Abi hadi gelin abi izleyelim son maçını bir. Videosu nasıl olmuş?
Gel adam.
Kasıyor kasıyor kasıyor. Helal etsin lan.
Sasuke patlattı.
Bekle geleceğim.
Abi adam vurma yerinde ya.
Bir saniye şuradan bir yere kalmam lazım, tamam. Aşağıda kaldırıyor yüksek ihtimalle.
Gel adam.
Gel burada iki adam var, gel. Vurdum bu ikisini de. Arkaya geliyor.
Geldi.
Helalsin lan. Çok iyisin. Oğlum biz ne yaptık burada?
Ay.
DP'in güzelmiş kardeşim ya. Hayırlı uğurlu olsun. Gelirken.